Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız.
Evet arkadaşlar, mega kumbara kasacağız. on beş maç on beş dakika.
Çarpı iki star hediyesi olmuş.
Yeni sezon sizce nasıl?
Yeni sezon yani punk gibi.
Abone olmayı unutmayın. Ben her zaman biliyorsunuz. Ben her zaman Mortis seçerim. Mortis'ten başka birisini seçtim yok.
Ne seçsem? Daryl ki. Seçtim.
Allah Allah, Ömer Darryl seçti.
Sesi fulleyim de. Aman ses, sesi fulleyim.
Bileme. Duymuyor.
Mortis'e hiperşarj da açmış.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ya Ertuğrul'un bu kostümü çok bebekçe duruyor ya. Yakışmıyor Ertuğrul'a.
Ee,
Ben bütün iki tane aldım hemen. Salın ben.
bir şey diyeceğim.
Hepsini alalım ben.
Bütün bütün maçları Mega Kumbara'da hani o bütün maçları kazanınca Mega hediye diyor ya.
Evet.
İşte o Mega hediyenin diyelim hepsini bitirdik, direkt mi geliyor? Yoksa Me- Mega Kumbara'nın bitmesini mi bekleyeceğim?
Vallahi kulüp ne kadar hızlı yapabilirse o bize bağlı. Kulübe bağlı. Bize eğer
Bence bizim kulüp bir hafta yapamayacak Mega Kumbara.
yapıyor oğlum. Bazen yapabiliyor. Ömer hocam bir sürü dört tane elmasım var Ömer. Yardım edin. Aferin Poco.
Biz ikimiz şey yapabiliriz bu arada. Mega Kumbara'yı acayip fena kasarız.
Ya geberdim bu arada.
Çok az yenilmemiz lazım ama.
Bütün her şey gitti Ömer. Yenilmememiz lazım neredeyse hiç.
Yanlış yere uçtum. Main Primo'yu al. Tamam, aldık onu. Zıpladılar, kaçtım. Tak tak tak.
Kes al, al onları. Kaç.
Aldılar beni. Alın, tamam, onları alın. Süper. Harika gidiyoruz şu anda.
Hiperi açtım.
Kaçtım.
Hiperi açtım, kaçtım.
Bir dakika. Hoppa.
Kestik onu da. Evet.
Bir de eksimizi de çekelim. Güzel. Hiç kaybetmeden böyle ikimiz iki gidersek.
Çok efsane oldu ve herkes bizi like atabilirler. Ama arkadaşlar bizim böyle oyun video oyun videolarımızı hiç beğenmiyorsunuz.
Hadi. Evet arkadaşlar. Oyun videoları çok az beğeniliyor.
Ve çok az izleniyor. Neden? Kötü mü oynuyoruz biz? Yoksa gece evinize basıp sizi yerim. Şaka şaka, gülün değil.
He dur Ömer, efsanevi şeyimizi de atmayı unutmayalım.
Neyi atacaksın?
E, efsanevi şeyini at.
Like atın, evet, like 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 like.
Arkadaşlar bak Mortis'e değerin attığı gibi siz de like atın.
Hadi hazır ver.
Bu Ömer kaç dakika olmuş Ömer?
üç.
Her cuma günleri e, video atıyoruz. Ben Ömer atmak istemedim ama zorlamamız. E, savaş topu hemen Mortis seçiyoruz. Arkadaşlar biz hep aynı karakterleri seçiyoruz.
Çünkü mainiz.
Evet. Eğer başka karakterlerle oynamak, oynamamızı istiyorsanız yazın.
Varley seçtim.
Search seçti bizimki de. En iyi karakter Surge.
<laughs> Dost. Ada bak.
Ben direkt koşup ilk hemen ben ben direkt yine o taktiği yapalım.
Sen hiç aşamalı kasmıyor musun?
Yok ya, aşama çok saçma.
Bence de aşamalı sarmıyor.
Pasa geç attım. Hemen yardırıyorum. Nereye attın öyle?
Kenji'nin ultisini bloklamak kolay bu arada.
Evet çok kolay hem de. Ne, hem de ne kolay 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 ne kelime. Çok kolay. Ben kesiyorum, önüme geleni kesiyorum. Burada dog var. Hemen kestim. Pas.
Ben gidiyorum, sen ileri koş. Gol.
Gol. Golasso. Arkadaşlar biz çok iyi oynamıyor muyuz? Ömer ben yardırıyorum. Pas.
Koş. Attım.
Ben de golü attım. Atamadım ya. Tuttu son anda, kaleci gibi tuttu. Ben ölüyorum.
Öldün. Kaçtın.
Çok iyi.
Şunu aldım.
Ama siz sakın Mortis'in dislike attığı gibi bizim videomuza dislike atmayın. La öldüm.
Hadi be. Son dakikada öldürdüler. Tam vuracakken vurdular ya. Neyse, ön tarafı patlatmamız iyi oldu.
Evet ön tarafı patladı. Ama kol, kol telleri yıkabiliyor ya.
Öyle bir sıkıntımız var.
Pas.
Attım. Ya dost git.
Ya dost abi.
Abicim pas verecek misin? Sen dalga mı geçiyorsun?
Uy.
Baba hareketlere bak.
Hepsini, hepsinin içinden geçirdim. Hepsinin içinden geçtim neredeyse.
Oy şov yap.
Hepsinin içinden geçtik arkadaşlar.
Golasso.
Tekrar tekrar oyna yok değil mi?
Ya şu mega kumbaralarda tekrar oyna yok ki. Çok sinirim bozdu. Niye yok ki?
Hızlıca hemen. Bu arada çok iyi oynamıyor muyuz? Benim hiper çok şey alıyor. Ömer bak üçü de ay, ay böyle do, yan yana durduğunda Ömer. Üçü de yan yana durduğunda ben hiper açıyorum. Ulti gidip geliyor, gidip geliyor. Ben ulti çok iyi. Hiper o kadar iyi olmasa da. Arkadaşlar sizce en iyi hiper kimde var? Bence Clove'da var. En iyi hiper Clove'da. Soygunda çok işe yarıyor çünkü.
Crow'un iperi.
Çok işe yarıyor soygunda.
He şey zıplarken bir sürü atıyor.
Soy soygunda çok işe yarıyor. Kasanın gücünü ka, ka, kasanın gücünü kırk yüzden yüzden kırk ikiye kadar düşürüyor.
Soygunda içeri işe yarıyor bak.
Şu Dynamite alırım ben. Kaşınıyor bayağı.
Vurup kaçıyorum ben.
Ka kes, kestim Edgar'ı Ömer.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Vur şuna.
Ölmedi. Aa öldürdüm valla.
Hop.
Dynamite'ı da öldürdüm. Sırada Meg kaldı arkadaşlar.
Vur onu, vur onu.
Hadi be. Öldürün şunları.
Hop. Hop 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 hop. Yes.
Bravo. Oradaki bütün yükleri alıyorum ben.
Süper.
Ben herkese dalabilirim.
Ben şimdi o mega aldım. Mega aldım. Siz kalanınıza kalanını aldınız.
Ben de Dynamite'ı aldım ben de.
Oy. Efsane.
Ağlayın. Çok iyi oynuyoruz ama kaç dakika olmuş?
sekiz dakika.
Kaç maç oynadık? üç maç oynadık bile. O kadar iyi gidiyoruz ki.
Kademe atladım. Hadi Star Drop'tan güzel bir şey çıksın. Evet arkadaşlar. Eğer like atıp abone olursanız efsanevi yazacak. Yazmadı.
Arkadaşlar size büyük bir sürpriz yapalım. Ömer. Sen B S'ye girdiğinde Food Stars hediyesi kasıyorsun. Hiçbirini açmıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bir tane videoda hepsini açacağız.
Tamam.
Oo, bu da tam şelilik harita ama ben seçemem vallahi. Mortis'ten ayrılamam. Tam şelilik bir harita. Baksanıza arkadaşlar, haritayı göster bakayım hemen. Bak.
Haritayı haritayı gösteremedim de boş.
Harita şu full çalılı olan harita arkadaşlar. Burası tam şelilik bir harita. Ama kimse şeliği seçmemiş. Frank hep her yeri yıkacak Frank ya.
İçeriden bastım.
Ama biz dalmayalım. Bekleyelim, ondan gelmesini bekleyelim.
Hoppa! Edgar'a pusu kurdum.
O da Mo var. O Frank tek attı. Klova.
Ta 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 girdik oradan.
Ben şu Mo'yu keseyim. Mo'yu kestim ben de.
Ben kaçtım.
Ben o Edgar'a gireceğim.
Vur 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 vur.
Kesin kesin.
Oo! Tam kaçacaktım ya. O ikisini aldık ama.
Dört, dörde dört. Ben knockout oynuyorum sandım. Temizlikmiş. Ya.
Hop.
Uy. İki kişi kestim. Ya Frank'i kesin oradaki.
Frank mi?
Hiperim doldu benim. Canı azdı. Canı çok azdı hatta.
Uuu, son dakika dondurdu ya.
Ölmememiz lazım. Öldürdü beni. Öldürdü. yüz seksen canla, yedi yüz seksen canla yaşıyorum.
Sakın ölmeyin, sakın ölmeyin. Su.
Adamsın. Kestim.
Hadi. Hadi.
Şu Frank'e sataşmayın sakın. Frank en, en güçlü. Kestim. Kestim. Kestim.
Yes!
Kestim.
İşte bu.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bu video bayağı beğenilecek bence.
Hadi, hadi. Süper Ender yazdı.
Ben Ender yazdım.
Yes. Ya.
Destansı işte yazmaz bir şey. Ha.
Bir an, bir an korktum.
on kredi off. Arkadaşlar bana on kredi geldi.
Bir an korktum, destansı yazdı.
Ne kadar ne kadar fazla? Ne, ne kadar zaman geçti? on bir dakika. Noktalara bakın arkadaşlar.
Bir sürü nokta.
Hemen Nintendo Switch'ten oynayayım desem inanmaz. Arkadaşlar arena taş madeni. Arena taş madeni.
Gösterelim haritayı da bu. Zaten bu harita çıktı.
Evet. Hadi ya Luna. Bence Luna Frank'i seçti. Yok ya da Edgar yapıştı.
Seçmedi.
Of.
Evet. Bekliyoruz.
Elmas kapmaca. Yine aynı yer geldi. Sadece ismi farklı.
Harita bu.
Harita hep aynı.
Ben seçimi yap.
Mega Kumbara'da harita hep aynı oluyor hemen.
Hı.
Squeak'i seçtin on bir seviye. Benimkinin de on bir seviye hem de hiper şarj.
Hiper şarjmış.
Evet hiper şarj işe yarıyor.
Ben de alırım hiper şarj. Doğru, hiper şarj yok.
Devrin hiperi yok ki.
Olamazdı zaten. Yani çok zor yani.
Primo'nun vardı değil mi ama?
Ne?
Primo.
Evet, limonum var tabii. Ben iki tane alıp kaçtım yine. Klasik Mortis.
Oy.
Mortis hareket.
Bir fake daha. Oo.
Lan ya çok yanlış bir hareket yaptım. Bloku kesebilir miyim? Kesemedim.
Hop. Oo, Frank'i aldık.
Benim canım çok az. Benim canım çok az.
Hadi. Oha ya. Son dakika kaçıyorlar hep.
Allah, canım çok az kaldı benim. Canım hep çok azalıyor. Ve çok elmasım var. Dört tane. Oy oy oy. Çok iyi kaçtım, gördün mü Ömer?
Oy. Ben de kaçtım.
Bravo Ömer.
Şu ulti, ultim çok iyi ya. Hop.
Aha kestim.
Uy. Çok iyi oldu bu.
on tane elmas da bende.
Oradaki bazı aldım.
Saklanıyorum.
Gücü alıp kaçtım. beş, dört, üç. Şimdiden eksiler gelsin. Dislike'lar.
Çok iyi oynuyoruz ha. Hiç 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 mağlubiyet almadık. beş tane galibiyet. Ömer kaç dakika olmuş?
on üç dakika olmuş. Bence sığdıramayız. Daha bitirelim burada.
Bir kere daha deneyelim. Bence sıra.
Sığmayacak. Yok. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireceğiz. on dört dakika oldu çünkü.
Tamam.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir, iki, üç, sü.
iki, üç,